Mağazayı sömürmüş olabilirim. Bunları yerleştirmeye gidiyoruz. Hadi geçelim eve. Geldim. Çocuklar. Alın. Anne, bunu ben oynatacağım. Gel. Of ya, neyse ben de bakayım. Bakayım. Kızıma sürpriz yaptım, görmedi bile hatta. Sürpriz yaptım değil de görmedi. Pardon. Mesaj geldi de. Şöyle açacağım, gelince bunu görecek.
Hadi abinin.
Hello Kitty'li kutusuna Hello Kitty'li eşyasını koyacağım, eşyalarını. Bir de gül koyacağım şöyle. Gül mü çiçek mi belli değil. Hello Kitty'li eşyaları. Bu da bunun odasında olacak kızımın. Bu da odasında olması kızımın. Hello Kitty değil bu. Çok dağınık oldu gibi ama. Yok ya, bence dağınık değil. Ha, koş. Oğlumunki tek bir tane bu. Şunu nereye koyayım? Kıyafetlerimi nereye koyayım ben ha? Neyse bunları da çöpe atayım. Çocuklar isterseniz odanıza bakın. Durun çocuklar, bakmayın. Burası dağınık. Burayı hemen toplamam lazım. Ha, bunları ben niye yerleştirmedim ki önceden? Hatırlamadım. Tamam. Hazır. Bakabilirsiniz şimdi çocuklar. Ne oldu ki? Her şeyi bırakın bakın. Ama ben bunu alacağım anne. Tamam. Aa! Aa, ama of, bende ne var acaba?
Silemem seni gönlümden, bakışıma bakışın değer mi artık bilemem.
Anne, Hello Kitty.
Her gecede hayalin, korkum Geriye dönmezsin.
Aa!
Sana geliyorsam seve seve ölürüm. Yer bunu bil, yollarına her sabah
Anne. Olmaz, özür dilerim, sana çok az yazmam.
sevdamda bendim, yanarım aşkım.
Kızım. Ay, teşekkürler. Bak. Ah, verebilir misin anne?
Kimi seviyorsun?
<laughs>
Söyle benden
Neyse, ben de bunları aşağıya yerleştireyim.
Koyu
Neyse, bunları artık koyayım yerine. Artık bu da
O da ben gibi ömürlük sever mi?
ay kafama mı çıksın? Ha?
Kimi seviyorsun? Söyle benden güzel mi?
Çok güzel.
Gibi koyu kahverengi Şunu da sorayım.
Senin yatağın.
O da ben gibi ömürlük sever mi?
Neyse. Anne bir şey olmadı kızım, şunları yerleştirecek. Anneannemkinden gelmiştik ya. Ben bir tablete bakacağım. Birisinden oyun oynayacağım. Toca Life oynayacağım. Bundan bir şeyler izleyeceğim. Tamam. Aşağı inip bunları yerleştireceğim.
Ellerinde biterim, biterim.
Geldik. Bu ne arıyor? Erkek şeyi mi ne ne işte. Erkek şeyine benziyor mu? Erkek şeyine benziyorsa odur. <laughs> Neyse. Çıkalım hadi. Bu kadar. Bu video bu kadardı. Bay bay.
Silemem seni.